Günaydın, hoş geldiniz. Günaydın. Merhaba efendim. Merhabalar. Günaydın. Günaydın. Merhaba, merhaba. Günaydın efendim. Sokak satıcılarıyla ilgili maalesef Türkiye Cumhuriyeti'nin mevzuatı çok sınırlayıcı, çok kısıtlayıcı ve neredeyse hiç hakları yok. Bu sektörün insanları hep en ötekileştirilmiş, en itilmiş, haklarından mahrum edilmiş, insan yerine konmamış, ne yazık ki çok toplumun dışında kabul edilmiş insanlar. Giderek derinleşen bir yoksullukta bu insanların haklarını ve hukuklarını koruyarak, onların geçimlerini sağlayarak, aile ekonomisini ayakta tutmalarına imkan verecek şekilde bir zemin yaratarak bunun üstesinden gelebileceğimizi düşündük. Kolay olmadı, kolay olmuyor. Algıların değişmesi lazım, ön yargıların değişmesi lazım. Çok uzun yılların tortusu ve birikimi nedeniyle kolay olmuyor. Ama biz el ele verdik. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin ilgili birimleri de bu hikayeyi aşmaya başladık. Onu söyleyebilirim. Bundan sonrası farklı olacak. Biz önemli bir eşiği açtık. Bir meşruiyet zemini yarattık. Şu anda iktidar 20 senelik bir birikimle çok büyük güç biriktirdi. İktidarın bu kadar büyük güç topladığı bir iklimde onu dengeleyecek, o gücü belki de sınırlayacak, kontrol edecek tek mekanizma yerel seçimler. Demokrasi de, barış da, cumhuriyet de, bunların hepsi çok güzel değerler, öyle değil mi? Ve fakat bunlar bizi bir biçimde rehavete ve konformizme alıştırıyor. Bugüne kadar birçok erdem, birçok değer, birçok birikilen, Atatürk zamandan beri 100 yıldır biriktirilen birçok şey avucumuzun arasından aktı gitti. Şimdi aklımızı başımıza toplamak mecburiyetindeyiz. Demokrasi için, barış için, Cumhuriyetin değerleri için sımsıkı sarılmak ve mücadele etmek mecburiyetindeyiz. Yerel seçimleri kazanmak mecburiyetindeyiz kardeşim. Başka çaremiz yok. Kazanmak mecburiyetindeyiz ama şunu da bilin. Hiçbir yer, özellikle İzmir, asla çantada keklik değildir. İzmir'in seçmeni kadar eleştirel, İzmir'in seçmeni kadar ince eleyip sık dokuyan bir başka seçmen yoktur bu Türkiye'de. Dolayısıyla İzmir'in gönlünü kazanmak mecburiyetindeyiz. İzmirli'yi memnun etmek ve gerçekten güven vermek mecburiyetindeyiz. Bunu da ancak el birliği içinde yaparsak olur.
O nedenle ben hepinizi el birliğiyle demokrasi ve barış ve cumhuriyetin değerleri için mücadele etmeye, seçimler için emek vermeye, ter dökmeye davet ediyorum. Ama bunu en iyi yapacak yerdir İzmir. Yolumuzun zor olduğunu biliyorum ama başaracağımıza da inanıyorum. O yüzden hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hepimizin yolu açık olsun.
Kapısını çaldığımızda bütün sorunlarımızı kendisi dinleyen İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımıza hepinizin huzurunda bir kez daha teşekkür ederim. Biz de sivil toplum örgütleri olarak biz şöyle bir şey karar aldık. Biz bundan sonra başkanımızla beraber bu yola devam etmek istiyoruz. İnşallah bu en kısa sürede de başkanımız açıklanır. Bizim kaldığımız projelerle yine başkanımızla devam ederiz. Biz buradan belediye başkanımıza bir kez daha yanındayız. Yanında olmaya devam edeceğiz. Bütün sokaklar başkanımızla birlikte yürümeye devam edeceğiz.
Tabii 4,5 yıllık bir süreci geride bıraktık. Bizler için kolay bir süreç olmadı bu. Sokak emekçilerimiz için 4,5 yıl içerisinde sağ olsun değerli başkanım gerçekten onurlu dik duruşuyla ödün vermeden hiç kimseye yanımızda dik durdu. Bu 4,5 yıllık sürecin içerisinde değerli başkanım İzmir'de 250 bin sokak emekçisinin umudu oldu. Ve sigorta sosyal güvenceye kavuşturuldu. Ve hepinizin huzurlarında Tunç Başkanımı tekrar ve tekrar teşekkür ediyorum. 250 bin sokak emekçisinin adına. İktidarın yapması gereken, yapamayın İzmir'de tek yapan değerli Tunç Başkanım. Biz de İzmir'de 250 bin sokak emekçisiyle Tunç Başkanımın yanındayız diyoruz. İzmir sahipsiz değildir.
Artık ne taş atan seyyar satıcı var, ne seyyara şiddet kullanan zabıta personeli var İzmir'de. İşte bu tablo bugün Türkiye'ye örnek oluyor. Siz nasıl yaptınız, neler yaptınız diye buraya bize soru soranlarımız var.